Çok değerli vekillerim, oda başkanlarım, mesai arkadaşlarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ulaşım esnafı olarak sizler de Ankara'da bizim mesai arkadaşlarımızsınız. Dolayısıyla Ankara halkına hep birlikte hizmet ediyoruz. Ankara'da yaptıklarımıza girmeyeceğiz. Yani niye girmeyeceğiz? Onlar kadar kavşak yaptık, yeşil alan daha fazla yaptık falan. Ben bunları hizmet dahi görmüyorum. Belediyecilikten anlamıyorlar. Yaptıkları betonların, plastiklerin ömrü 2 aydır. Bir alt geçit yaparsınız, 3 ay sonra herkes unutur. Ama önemli olan belediye dediğin zaman doğumundan ölümüne kadar kentte yaşayan insanların her türlü ihtiyacıyla ilgilenen kurumdur belediye. Bunun içerisine eğitim girer, sağlık girer, esnaflar girer, iş dünyası girer, işsizler girer, işçiler girer. Benim belediyecilik anlayışım şu: darda kim varsa Hızır gibi yanında olmak. Gerisi boş. Gerisi boş. Hala anlamıyorlar. Hala beton arıyorlar, plastik arıyorlar. Onu da onlardan fazla yaptık, onu da söyleyeyim. Ama bunların adına ben hizmet demiyorum. Sağ olun. Değerli arkadaşlarımız, değerli mesai arkadaşlarımız. İlk önce en kritik dönemde pandemiyle karşılaştık. Pandemide hükümet o gün her şeyi biz yapacağız, siz karışmayın dedi. Maskeyi de biz dağıtacağız dedi. Yardımlar da biz toplayacağız dedi, hatırlarsanız. Ama baktık olmuyor, hemen devreye girdik. Ankara'da darda kim varsa, evde oturanlarından, iş yerleri kapandığı zaman esnaflara kadar hepsini ayakta nasıl tutabiliriz diye uğraştık. Bir gece birdenbire sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Pazarcının malı elinde kaldı. Ne yapacağız diye düşünürken onların kara kara düşünmesine fırsat kalmadan bir mesajla o ürünlerin hepsini satın alacağımızı duyurduk. Gece rahat uyumalarını sağladık.
Terzilerimiz evinde kaldı. Maskeleri onlara diktirdik. Nakliyeci çalışamaz hale geldi. Bütün Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var. Yardım paketlerini nakliyecilere dağıttık. Velhasıl kelam şimdi de hala sosyal destekleri yaparken bir esnaftan almak yerine verdiğimiz başkent kartla Ankara'daki tüm manavların, kasapların, bakkalların cebine para giriyor. Kırtasiyecilerin cebine para giriyor. Bir ara kömürü de toptan alıyorduk. Gübreyi de aynı şekilde, tohumu da aynı şekilde alıyorduk. Şimdi kartlara yüklüyoruz. Gidip esnaftan kendileri satın alıyorlar. Dolayısıyla bütün derdimiz esnafın, çiftçinin ayakta kalması. Yani gerçek belediyecilik budur. Kapanan her dükkan, kapanan her tezgah belediyeye gelen özgeçmiş demektir. En büyük projemiz Ankara halkını zengin etmek demiştik. Çiftçilerimize aynı şekilde yardım alıyoruz. Yardım ediyoruz. Aç ve açıkta bırakmayacağız demiştik. Türkiye'de emsali görülmeyen şekilde desteklerde bulunuyoruz. O destek alan ailelerin çocukları da diğer emsalleri gibi, yaşıtları gibi aynı şartlarla hayata başlasın istiyoruz. Belediyecilik budur. Yoksa oraya iki tane plastik, beton, kimsenin işine yaramayan bir şeyler dikip bunu da belediyecilik olarak, eser olarak insanlara satmaktan hala vazgeçmediler. Gördük, bütün Türkiye'de gördük çılgın projelerini. Ne çılgın projesi Allah aşkına. Değerli hemşehrilerim, İkide bir zam geliyor. Evet, başkanlar, zam gelince ne yapıyorsunuz? Bir günden bir güne gidip de AK Parti'nin önüne gidemiyorsunuz. Valiliğin önüne gidemiyorsunuz. Hükümetin önüne gidemiyorsunuz. Öyle mi? Bu zamlar ne? Burası nasıl yürüyecek demiyorsunuz. Enerji Bakanlığı'nın önüne gidip şu ÖTV'yi kaldırın ulaşımdan demiyorsunuz. Diyemiyorsunuz. Ama tek kapı var, belediye. Koşa koşa belediye geliyor. Hadi Mansur Baba, öyle mi? Evet. Elbette destek olacağız. Sizlerin de aileleri var. Geçindirmek zorunda olduğunuz insanlar var. Asla yüzüstü bırakamayız. Tabii ki destek olacağız. Ama şöyle söyleyeyim. Benden hiçbir şey istemek yok. Bıkmadınız mı grup grup dolaşmaya? Bir bana geliyorsunuz. Bir gidiyorsunuz Yaşar Neslihanoğlu'na. Bir İYİ Parti grubuna, bir MHP grubuna, bir de AK Parti grubuna gidiyorsunuz. O ona top atıyor, o ona, öyle mi? Bir görelim bakalım, şu grup işini ortadan kaldırın. Seçimde tek başınıza meclisin çoğunluğunu bir sağlatın. Öyle mi?
Tek başına çoğunluğu verin. İlçelerden 10-15 tane daha ilave edin. Hepiniz farklı farklı ilçelerde oturuyorsunuz. Yeter artık. Ankara halkının iradesine saygısız davranıyorlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak beni seçmişler. Mecliste sayımız az olabilir. Ama Ankara'nın tümünü ilgilendiren konularda siyaset olur mu arkadaşlar? Seçiliriz, rozet çıkar. Bugüne kadar bir Allah'ın kuluna partizanlık yaptığımı gördünüz mü? Bir kişiyi ayırdığınızı gördünüz mü? Ercan kendi söylüyor. Ercan yaptığı biliyor. Bir günden bir güne 2014'ün hesabını mı sorduk? Seçim bitti, olay bitti. Herkes bizim kardeşimiz. Yine öyle olacak. Allah nasip ederse seçim bitecek. Hep birlikte oy versin vermesin herkesin iradesine saygı duyacağız. Dolayısıyla değerli hemşehrilerim, 5 yıldır gördünüz. Herkesi kucakladık. Hiç kimsenin hiçbir şeyine bahane bulmadan herkese bir şekilde yardımcı olmaya çalıştık. Başkanlarım olmaya da devam edeceğiz, onu söyleyeyim. Ama söylediğim gibi öncelik şu büyük şehirde artık bizi yani siyasi verilen iradeye saygı duymadan topal ördek olarak tanımlanması ne kadar ayıp. Değerli hemşehrilerim, bir belediye başkanının hepiniz anlayacaksınız cenazesine gittik. Allah rahmet eylesin. Onun daha sonra orada bir toplantı oldu. Yerine vekil olarak bakan arkadaşımız bizi davet etti. Birçok talepte bulundu. Hepsini de yerine getirdik. O ara daha önceden beraber ilçe başkanlığı yaptığımız birisi muhtar olmuş. O da geldi bizi görünce. Biz de rahmetli belediye başkanına gidelim, Mansur abiyle biz iyi tanışırız. O benim abim. Bu ilçe için bir şeyler isteyelim dediğimiz zaman aldığı cevap şu olmuş. Yasak. Bizim oraya gidip oradan bir şey istememiz yasak. Bunu diyen yuha gerek yok. Bunu diyenler kendi ilçelerine kötülük yapmaktan başka bir şey yapmadılar. Ben elimi uzatıyorum. Diyorum ki gelin kendi ilçenizde insanların para kazanacağı, ekmek yiyeceği bir projeniz varsa getirin. Temelini beraber atalım. Açılışını beraber yapalım. Hatta ve hatta siz çalıştırın. Bir projeyle gelin dedim. Allah için bir tanesi gelmedi. Kim kaybetti? Gelmeyen belediye başkanlarının ilçeleri kaybetti. Onun için artık bizim elimizi tutacak belediye başkanlarına ihtiyaç var. Hem belediye meclisinde hem kendi ilçesinde benimle çalışacak insanlara ihtiyaç var. Anketleri görüyorsunuz. Allah nasip ederse oy rekoruyla geliyoruz. Oy rekoruyla geliyoruz.
Oy rekoru niye kırılır? Yaptığın kavşaklara, asfaltlara kimse bakmaz. Önce yaptığın işe bakarlar, namuslu dürüstü yapıyor mu? İnsanları ayırıyor mu diye bakarlar. İnsanların gönlüne öyle girilir. Allah'a çok şükür insanların gönlüne girmişiz ki bugün %60'ların üzerinde bir oyla geleceğiz inşallah. Dolayısıyla neyi gösteriyor? Doğru belediyeciliği kimin yaptığını gösteriyor. Öyle mi? Ama öğrenecekler belediyeciliğin ne olduğunu inşallah öğrenecekler. Proje diye sunduklarını hepsi bizim yaptığımız işler. Eğer biz doğru yapmasaydık bizi taklit etmezlerdi. Sonuç itibariyle değerli hemşehrilerim, bakın sizlerden bahsederken ben mesai arkadaşlarım diye bahsediyorum. Aileleriniz de mesai arkadaşlarımızın ailesi. Siz Ankara Büyükşehir Belediyesi ailesine mensup insanlarsınız. Dolayısıyla elbette ki problemlerimizi beraber çözeceğiz. Sizlerin daha iyi şartlarda yaşamanız, çoluğunuzu çocuğunuzu daha iyi şartlarda okumanız, onlara iyi bir hayat vermeniz için elbette Ankara Büyükşehir Belediyesi her zaman yanınızda olacaktır. Ve inşallah şunu diyorum son olarak, buraya böyle beni toplayıp bir pilav kavurmaya böyle hemen iki de alkışı hemen buradan söz alalım yok. Oturacağız, konuşacağız. Allah nasip ederse sizler için en iyisi neyse, belediyeye de en az zarar veren neyse ona hep birlikte karar vereceğiz diyorum. Davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah. 1 Nisan'dan sonra belediyenin önünde aynı kalabalığı ailelerinizle birlikte bekliyorum inşallah. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.